Resim yapalım mı birlikte? Peki ya kağıt katlamaya ne dersin? Hani geçen gün balık yapmıştık ya beraber. Çok sevmiştin.
Yok, hiçbir şey yapmayı istemiyorum.
Aliço, ne yapıyorsun sen bakayım burada?
Teyzem hemencik gitti. Keşke biraz daha kalsaydı. Çok özlemiştim ben onu.
Gel bakalım. Dayı yan senle biraz konuşalım.
İngiltere'den döndüğüne göre yakın bir zamanda evine de dönecektir Nurşah. Göreceksiniz. Sadece biraz sabır. Orhun'un gözü hep üzerinde, hiç merak etmeyin.
Ben biraz dinlensem iyi olacak.
Teyzene doyamadın. Anlıyorum. Ama artık burada. Ne zaman istersen görebilirsin. Sen gitmek istediğinde de ben seni onun yanına götürürüm.
Ne zaman istersen götürür müsün dayı?
Tabii götürürüm dayıcığım. Sana bir sürprizim daha var Aliço.
Sürpriz mi?
Aslında oldukça karışık bir durum. Anlatınca belki ilk anda kafan karışacak. Anlamakta zorlanacaksın. Ama ne olursa olsun çok mutlu olacaksın biliyorum.
Artık ikimizin de buna ihtiyacı yok.
Benim var.
Şimdi anlatacaklarımdan sonra bu fikrin değişecek bence. Hayat bazen mucizeler yaşatır bize Aliço. Her şeyden umudu kesmişken hiç beklemediğin bir anda öyle bir şey oluverir ki gerçek olduğuna inanamazsın. Bütün dualar kabul olmuştur. Bütün yıldızlar kaymıştır. Bütün dilekler tutmuştur. Kaybettim sandığını kaybetmemişsindir. Hasretiyle yanıp tutuştuğun, bir daha asla göremeyeceğini düşündüğün oradadır şimdi. Dokunabilecek kadar yakınında. Hiç gitmemiş gibi. Kalbin yerinden çıkacak gibi olur onu görünce. Yıldızlar, güneş ve ay. Bütün kainat şahit olur bu buluşmaya. Dünya yeniden dönmeye başlar senin için.
Artık seni kimse durduramaz. Koşa koşa ait olduğun yere, onun kalbine gidersin.
Sen Aliço'sun.
Dayım anlattı her şeyi. Ben seni çok özledim. Bana yine pankek yapacak mısın?
Yaparım.
Kampa da gideriz belki. Döndün nasıl olsa. Taş da boyarız. Aynı dayımın anlattığı Karlıhan efsanesindeki gibi oldu. Kız ejderhanın içinden nasıl çıktıysa sen de öyle çıktın geldin. Değil mi? Hiçbirini hatırlamıyor musun gerçekten?
Hatırlayacak. Sadece biraz zamana ihtiyacı var Aliço.
Sen benim Orhun'a giden yolda son şansımsın Ali. Seni Hira'ya kaptırmayacağım.
Hadi Aliço, bugünlük bu kadar yeter. Bırakalım biraz dinlensin. Bundan sonra beraber geçirecek çok vaktiniz olacak, merak etme.
İyi ki döndün. Bir daha sakın gitme, olur mu?
Gitmem, merak etme. Ben de Ali'ye bakmaya gelmiştim. Üstünü değiştirelim mi artık?
Artık hep burada kalacak değil mi dayı?
Hep.
Sadece eskisi gibi olabilmek için bizim biraz desteğimize ihtiyacı olacak. Ve ben bu konuda sana çok güveniyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.